Bütün hafta iş stresinden yorgun mu düşüyorsunuz? Evde de yapacak pek bir şey bulamıyorsunuz anlaşılan. Aslında balık tutmak da güzel fikir ama size yol gösterecek ne bir dost ne de bir arkadaşınız yok sanırım. İşte böyle boş boş internette dolaşırken birden hedef balık nokta com'la karşılaşıyorsunuz ve hayatınızın rengini yakalıyorsunuz. Çünkü hedef balık nokta com size sadece ekipman temin etmiyor. Aynı zamanda doğru ekipmanla avlanmanız için tüm personel elinden geleni yapıyor. Her türlü sorularınız için yedi gün yirmi dört saat WhatsApp'tan size destek veriyor. Pendik Marina'da her konuda sizleri misafir ediyor ve bilgilendiriyor. Hedef Balık'la tanışanlar artık boş günlerini iple çekiyorlar. Pendik Marina'da yepyeni mağazamızda tüm balıkçıları ağırlamaktan onur duyarız.
yedi yirmi dört destek hattımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş sekiz seksen doksan sekiz. İşini keyifle yapan profesyonel ekibimizle tanışın, doğru ekipmana rahatlıkla ulaşın.